Kimsecikler gelmedi öyle mi? Okey abi. Bir kişi gelmiş. O da yeni indi. Gel evladım gel. Çocuk adam. Şşt, arkadaşın nerede? Hoş geldiniz. Şöyle bakalım arkadaşlarınız nerede? Bu A edin kompum yoktu. Ulan be. Öldü mü hepsi orası? Adam bulamıyorum ya. Abo. Ne yapıyor lan bunlar? Hocam bunlar kafayı yemiş.
Vallahi dua edin 4x'i sevmiyorum. Abi şu mouse'a bir alışayım var ya. Ne lan çat çat çat. Sıkacaksan böyle sık. Oğlum onlar ölmemiş mi lan? Hocam bunlar ölmemiş. Nereden sıkıyorsun? Vallahi mecbur çıkacaksınız hocam. Vallahi paşa paşa geleceksiniz. Ben size söyledim.
Reporti ya reporti.
Report, report he he he. Nerede lan bunun şeyleri? Mermim kalmadı ya. Öyle bir yerde durduk ki. Hay 4x'ine ya. 30 mermim kaldı ya. Buraya gitmemiz lazım. Vay ananı avradını ya. Of. Abi nasıl gördük ki ya? Benzinimiz bitmese orada da durmayacağız var ya. Win'di bu el ya. %100 win'di yani.
Bu videoda grafik ayarlarımız, FPS artırma ve kontrollerimize bakacağız. Burası tam ekran olması lazım. Monitörünüz hangi çözünürlükteyse o ayarda oynamanız lazım. Maksimum FPS'i ben 300'e çektim. Parlaklık 100'de. Bunlar 120, 103. Bu şekilde olması lazım. Kenar yumuşatma çok düşük. Rötuş çok düşük. Gölge çok düşük. Ben video çektiğim için dokuyla efektleri yükseğe aldım. Yeşillik çok düşük. Görüş uzaklığı bu orta olması lazım. Benim ayarlar sıfırlandığı için değişmiş o. Lighting etkinleştirin abi. Eğer bunu açarsanız FPS'iniz dibe vurur abi. Bunu açmayın sakın. Bu şekilde. Ses ayarlar zaten söylememe gerek yok. Kontrollerim bu şekilde. Genel hassasiyetim 55. Ben bilekten oynadığım için 2'ye çektim. Koldan oynayanlar kendine göre 1.50, 1.60, 1.70 civarı yapabilir. Yani bu kendi ayarınız olması lazım. Hedef alma hassasiyetim 45. Yakın bakış hassasiyeti 45. Top ayarlarım bu şekilde sabittir. Başka bir ayar var mı? Araç değiştim, koltuk değiştirmelerim. Alt 1-2. Oynanış bu şekilde. Dürbün rengim. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı unutmayın.